Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan ve bugün sizlerle birlikte İnternet Do- Download Manager nasıl indirilir ve kurulur onu göstereceğim. Açıklamadaki verdiğim linki tıklayın. Bir dakika, ben şunu bir kopyalayayım. Kopyala. Kopyaladıktan sonra videom bittiği zaman altına linkini koyarım. Buradan beş saniye beklediğiniz zaman dosyayı indir diyoruz ve altta inmeye başlıyor. Bunu kapatabilirsiniz, kapatabilirsiniz böyle bir şey gelirse. Gelmezse kapatmanıza gerek yok. Şimdi bu bir insin. İndi. Ee, masa üstünüze de gelebilir sizin. Ne bileyim ben. Ben masa üstüne atacağım. Ve bu kadar. Sonra bunun üstüne tıklıyoruz. Bunun üstüne setup. I D M setup. Buna tıklıyoruz. Buradan evet. Ok. İleri. Lisans anlaşmasının şartlarını kabul ediyorum. Buradan kuracağınız yeri seçebilirsiniz. Ben C'ye kurmak istiyorum. Kursun. İleri. Ve kurulum bitti. Hayır. Öyle bir şey gelirse size hayır deyin. Tamam dedim. Ve burayı kapatalım. Ve böyle bir şey geldi. Hata dedi. Ve uzantı gelecektir size böyle. İşte hata diyeceksiniz. Or- oradan bir şeyler diyeceksiniz benim yaptığım gibi. Uzantıyı etkinleştir. Ee, burayı kapatabilirsiniz. Artık oldu. Bakın hatta gireyim de göstereyim. Kapat. Bakın. Oldu. Hem bir de bir şey göstereceğim. Ee, şunu masa üstüne silebiliriz. Mesela bir YouTube diyelim. Şu sekmeyi de kapatalım, gereksiz. YouTube. Ee, mesela ne açayım? Bir bakayım. Mesela bunu, bu videoyu indir.
A terrifying
Herhangi bir videoyu indireceksin.
power to those at sea, a force that altered the course.
Şimdi buradan bir reklam atlayalım.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda
Bakın şurada uzantı eklemezseniz bu video dosyasını indir diye bir şey çıkmaz. Buna tıklıyoruz. Ee, aslında İnternet Download Manager indirili olmasa da olur. Ama indirili olmasa da olur belki. Ama öyle daha yavaş indiriyor. İnternet Download Manager'ın gücünü şimdi size göstermek isterim. Ve Ee, bir, bir dakika, biraz ağır bulmak istiyorum. Bir dakika. Ağır bir şey bulayım hemen. Bir dakika, uzun. Ee, otuz dakikalık de bu üç dakika, elli dakika bak. Mesela elli dakikalık videoyu indireceksiniz. Bu video dosyasını indir ve indirmeye başlat. Normalde daha yavaş iner. Bakın. Şimdi gücünü göstereceğim size. Bu elli dakika olduğu için ağır oldu biraz. Bir dakika. O zaman biz de şöyle
Yeah, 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 yeah.
indirmeyi başlat.
Ay, coming in, yeah.
Bir dakika, şunu bir güncelleyeyim ben de. Hem videoyu indiriyor hem de şey yaptığı için biraz yavaş yapabilir. Bir dakika ya. Bir dakika, şunu bir şunu bir duraklatayım. Bu kendisi bir güncellesin. Bak bak bak. Bak bak bak. Görüyor musun? İşte internet olan Manager'ın gücü. Başlat. Bunu da başlatalım. Tamam. Ve bir dakika. Şunu ileri. Tir. Ve videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.